Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de STEREOFLOW'la bir gün geçireceğiz arkadaşlar. Biraz önce tam video çekecekken oyundan çıktı ama yeniden yanına geldim. Evi burada arkadaşlar. YouTube'da video çeken bir arkadaşımız. Yabancı bir arkadaşımız. Benim Türk olduğumu da bildiğini zannetmiyorum. O yüzden şimdi Türk bir video oyunu çekeyim, çekiyorum diyelim. Video oyunu kaydı diyorum dedim. Ve bir de Türkiye diyelim. Türkiye. Türkiye arkadaşlar. Türkiye'de yaşıyorum. Burada olanlara ve burada Ponçik iki yüz on üç diye sahte bir arkadaşımız var. Gerçek Ponçik değil arkadaşlar. O yüzden biraz önce çok sinirliydim. Ama yüzümü değiştirdim videoda mutlu olmak için arkadaşlar. STEREOFLOW arkadaşımız konuşmuyor. Ben de yanlış mı okuyorum yoksa düzgün mü okuyorum bilmiyorum. Arkadaşlar. Ee, öyle yani. Evet, ne oluyor? Heh, hareket etti arkadaşımız. Türkiye diyelim. Türkiye. Evet, Türkiye dediğimizi görüyor musun? Türkiye. Endonezya'da yaşıyormuş arkadaşlar. Endonezyalı. Çok güzel. Arkadaşlar. Biz Türkiye diyelim. Türkiye, Türkiye. Evet, arkadaşımız nereye gidiyor? Arkadaşımızla birlikte evine girelim bakalım. Nasıl bir evi var? Yılbaşı güncellemesinden kalma bir ev ama evi düzenliyor arkadaşımız. Herkes ağlıyor, evet. Her zaman olan bir şey ağlamaları. Evet, STEREOFLOW arkadaşımız geldi. Biz de elimize şey alalım.
Evet, arkadaşımız yanımıza geldi. Evet. Evet, evet, evet. Video oyunu çekiyormuş. Ben de çekiyorum. Bu hafta diyor. Arkadaşım geldi şimdi. Nerede bilmiyorum şu an. Hello Kitty evi görmem lazım bir tane. Evet, arkadaşım geldi. Türkiye diyorum. Arkadaşım da Türkiye'desin diye arkadaşlar. Türkiye diyoruz. Evet, şimdi ne diyor arkadaşımız? Neden ağlıyor arkadaşımız? Evet. Arkadaşımız söylemiyor. Ama biz söyleyelim. Evet. <laughs> STEREOFLOW arkadaşımızın yanına geldik. Woohoo! <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar diyor da indi aşağı. Türk Türkiye. Ay, yaz, <laughs> yanlışlıkla ben istedim. Ara sıra böyle yanlışlıklar oluyor arkadaşlar. Evet, STEREOFLOW arkadaşımız aramızdan çıktı şu an. Ne tarafa gidiyor? Bakalım. Evet, sahte arkadaşımız. Sahte diyelim. Biraz önce de anladılar zaten. Sahte arkadaşlar, bu sahte, sahte, sahte. Kesinlikle sahte arkadaşlar. Yoksa yani ben nasıl bilebilirim? Benim arkadaşım. Çünkü sahte olmayan ve şu anda STEREOFLOW arkadaşımızın nereye gittiği hakkında hiçbir fikrim yok. Ve Özgüç T V arkadaşlar haber vermeden oyuna girdi bugün. Ve video çekip çekmediği hakkında hiçbir fikrim yok. Oyuna öylesine girmiş gibi duruyor. Evet. Yanına gidemiyorum arkadaşlar onun. STEREOFLOW arkadaşımız nereye gidiyor? Bir saniye, Özgüç T V oyundan çıktı. Gidelim bir şuraya. Olmadı. Bir dakika arkadaşlar. Gidelim şuradan aşağı atlayalım.
Bakalım buradalar mı? Burada da değiller. Kafamı karıştırdılar iyice arkadaşlar. İyicene iyicene kafamı karıştırdılar. Evet. Kafa karışıklığı oldu şu an. STEREOFLOW arkadaşımız nerede acaba? Merak ediyorum. Şöyle bir gidelim. Belki buradadır. Buldum arkadaşımızı. Evet. Burada Türk olan iki kişi var. Ben ve Gülce oyunda arkadaşım. Ve burada Endonezya'da STEREOFLOW arkadaşımız var arkadaşlar. Kendisiyle video çekiyorum. Evet, gitti arkadaşımız, peşinden gidiyoruz şu an. Hadi bakalım gidelim. Evet, onu takip ediyoruz. Etrafta çil yavrusu gibiyiz. <laughs> Hadi bakalım gidelim. Beğenelim evini. Evini merak ediyorum. Evin içine girelim. Hatta fırlama yeri var arkadaşlar. Oraya da gidebiliriz. Hadi bakalım gidelim. Oo, çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Baksanıza arkadaşlar, çok güzel. Şuraya gidelim. Aa, şey güncellemesinden kalma bu. Yanlışlıkla bir hareket yaptım. Şu şeyden, P K X D'nin birinci yıl döneminden kalma. Çok güzel. Ben o güncellemeye yetişemedim. Ama çok güzel arkadaşlar, bir bakalım. Hadi bakalım, bakıyoruz. Oo, çok güzel burası da. Hadi kendimizi fırlatalım. Hadi bakalım, fırlıyoruz. Woohoo! Çok havada bir yerde çekiyoruz. Baksanıza arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel. Şuraya happy yazısı koyalım. Şuraya bir tane flamingo koyalım. Şuraya bir tane Hindistan cevizi suyu koyalım. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Hatta şöyle bir tane şey koyalım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi fotoğrafımızı kaydedelim ve akışta paylaşa basalım. Hadi bakalım gidiyoruz. Ne oldu? Paylaşamadım mı? Bir dakika. Paylaşabildim mi? Evet, paylaşmışım. Paylaşamadığımı zannetmiştim. Şu anda oyun donuyor arkadaşlar. Heh. Evet arkadaşlar. Şuraya gidiyoruz. Evet, şimdi şey yapıyoruz arkadaşlar. Bir saniye, ben bir şey yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza devam edebiliriz. Evet, şu anda çıkamıyorum. Şuradan bir türlü çıkamıyorum arkadaşlar. Şu anda oyunun kafası karıştı arkadaşlar iyice. Çıkmıyor, hata verdi oyun. Evet. Maalesef ki hata veriyor şu an. Ben hatayı halledip geleyim. Evet. Oyundan çıktık, yeniden giriyoruz. Çok sıkıcı. Neyse, girelim oyuna. Evet arkadaşlar, geldik. Hadi bakalım hemencik girelim arkadaşlar. Daha doğrusu yanına gidelim arkadaşımızın. Arkadaşımız yanımıza geldi. Evet, maalesef ki STEREOFLOW arkadaşımızın yanına gidemiyoruz. Ama arkadaşımız yanımıza geldi. Şu an Gülce oyunda arkadaşımız buraya geldi. Ama nerede bilmiyorum şu an. Bakalım burada bir yerde mi? Arkadaşlar, arkadaşımızı göremiyorum. Nerede olabilir ki? Rainbow arkadaşım da burada. Yani oyuna girdi ama ben STEREOFLOW'un yanına gitmek istiyorum. Gidemiyorum. Şu an canım sıkılıyor iyice. Ne güzel yanına gidecektim. Şu anda uğraşıyorum. Uğraşacağım biraz. Gidebilirsem videoyu yeniden başlatacağım. Hala deniyorum.
Aa, çıldıracağım şimdi. Aa. Öf ya, bir türlü gidemiyorum. Öf. Neden gidemiyorum? Olmuyor ya, olmuyor. Gidiyorum ben. Hmm. Olmuyorsa olmuyor ya. Öf. Öf de öf. Öf, öf, öf. Olmaz olsun. Allah'ım, dünya rekoru kıracağım herhalde ben. Tuşa basma rekoru. E bu kadar da olmaz yani. Kaç kere tuşa bastım olmuyor ya. Buna, bu niye bakıyor bana ya? Allah Allah. O nasıl adla? Ada bak. Ha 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 ha. Diye bir ad mı olurmuş Allah aşkına? Böyle garip insanlar niye oluyor anlamıyorum. Öf. Normalde böyle şeyler için şikayet etmem. Şu anda sinirli olduğum için şikayet edip duruyorum. Evet, şu anda tüm çarelerimiz boşa gidiyordur. Evet, olmuyordur. Arkadaşlar şu anda nedense arkadaşımın üzerindeki pembelik gitti. Hala arkadaşım. Nedense üzerindeki pembelik gidiyor. Ne oluyor ya? Kim arkadaşlık isteği gönderdi? Bir dakika, basamıyorum da. Basamıyorum doğru düzgün. Basamıyorum. Şu bildirim bir gitse. Heh, oldu ya. Hele bir şöyle ya. Aa. Neyse. Ben videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, STEREOFLOW arkadaşımız oyundan çıktı. Bakalım gerçekten de çıkmış mı? Bakıyoruz. Bulmaya çalışıyoruz. Ve bakmaya devam <laughs> ediyoruz. Evet. Maalesef ki çıkmış.
Evet, yeni bir arkadaş edindik bu arada. Evet arkadaşlar. Arkadaşımızla beraber oynayalım bence. Crazy Run'a gidelim bence. Bugün hiç Crazy Run'a gitmedim. Videoyu da çekmek için. Crazy Run diyelim. Bir saniye arkadaşlar, yok. Elva oyunda diye bir arkadaşımız vardı. Bir anda ona denk geldim. Kaydediyorum derken bir dakika. Ne? Kaydediyorum derken sen ne? Anlamadım. Ne diyor bu arkadaşımız arkadaşlar? Bir dakika dinleyelim bir. Seni kaydediyorum anlamında bir şeyler söyledi ama neden? Neden yani, neden neden? Neden so- böyle bir şey sormadın yani? O anlamadım arkadaşlar. Evet. Video oyunda arkadaşımız oyundan çıktı. Arkadaşımız bir şeyler söylemeye çalışıyor. Bense anlayamıyorum maalesef ki şu an. Yani ne demek istiyorsun onu anlamıyorum ki. Neyse gidelim. Biz Crazy Run'a gidelim. Crazy Run'a gidince videoyu başlatacağım. Evet arkadaşımız video oyunu kaydediyorum diyor. Ee, ben de kaydediyorum diyelim. Kaydediyorum. Video oyunu. Evet, ikimiz birden video oyunu kaydediyoruz. Arkadaşımız şey yapıyor. Evet, bizim Crazy Run'a gitmemiz lazım. Üzgünüm. Hadi bakalım gidelim. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi Crazy Run'a geldik. <coughs> Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar gidin.
<laughs> Ya Allah aşkına videonun içine girilir mi Allah aşkına ya? Video yapıyorum şurada ya.
Tamam bir şeycik de ha. Konuşuyor benimle.
<laughs>
Benimle uğraşıyor. Benimle uğraşıyor. E ben de gideceğim. Sen gideceksin.
Yani video oyunundayken konuş.
Anneannem de gelecekmiş.
Beni bırakacak gidecek diyor anneannem oyunda. Beni bırakacak gidecek diyor. <laughs> Aha. Hop hop. Ya düştük ya. Hop hop hop. Bıcı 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 bıcı. Aa, düştük biz ya. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi gidelim gidelim gidelim. Huhu. Ve biz birinci oluyoruz. Çıkamadık yukarı. Evet, arkadaşımız dans ederek gelmiş. Biz dans etmeyeceğiz. <laughs> Dans etmeden gidiyoruz. Hadi gittik. Gittik vallahi. Hadi güle güle. Arkadaşımıza güle güle dedik gittik. Güle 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 dedik. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı. Arkadaşlar beni daha önceden tanıdıysanız abone olabilir. Videom hoşunuza gittiyse like atabilir ve video hakkındaki düşüncelerinizi belirtmek için yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.